Afrika'nın en tehlikeli yılanları kıtanın dört bir yerinde hüküm sürüyor. Ancak içlerinde öyle biri var ki tartışmasız dünyanın en kötü şöhretine sahip. Kara mamba. Adı gibi ağzı da bir kara deliği andıran bu ölümün habercisi. Bir damla zehriyle bir yandan avını felç ederken öte yandan anında kalbini durdurur. Bu yılanla karşılaşıp ebesinin nur yüzüyle tanışmayan neredeyse yok. Tabii bizim süzme psikopat hariç. Sanırsın yüreğini mangal başında harlayıp acılı Adana niyetine yiyen bu manyağın oğlu, özgüven patlaması yaşayan ne kadar zıpır varsa ebesiyle derin muhabbetler kurmaya özen gösteriyor. Bu samimi ilişkiden fazlasıyla kendi payına düşeni almaktan kurtulamayan Kara Mamba, ebesinin suretini çay tabağında tersten izlerken bizim katıksız manyak, karnı tok ve kafa bir milyon olmuş vaziyette daşaklarının iz düşümünün pi cinsinden değerinin ölçümü için ufak bir şekerleme uykusuna dalıyor. Tabii bunu hesaplayacak bir formül varsa.